Evet değerli arkadaşlar, ilçemizin son hali. Videomda gördüğünüz gibi kendimiz çekiyoruz. Her yer sessiz. Sakin bir yer.
Ciğerim ne yapıyorsun?
İyi Dursun abi.
Ya geç kalmışsın.
Ha.
İşe gidiyor mu?
Çalışıyoruz abi, devam.
Neredesin?
Aynı yerde.
Hangi aynı yerde? Manzara güzel mi?
Güzel abi.
Vallahi güzel hakikaten ya.
Her yeri çekiyoruz işte.
Geç tabii ya. Karapürçek güzel oldu ya. Ha? Buradayım abi.